Seni başbakan yapamadım.
Yok yok.
Ama ilk önce
Yok yok lütfen.
Sayın Bakanım, sevgili dekanım, sevgili arkadaşlarım, bir buçuk gün sabırla dinlediniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. altıncı Muhasebe Uzmanlığı Kongresi'ni, Türkiye altıncı Muhasebe Uzmanlığı Kongresi'ni tamamlamış bulunmaktayız. Bir yıl sonra, gelecek yıl tekrar buluşmak üzere hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun. Evet, Serdar Bey.
Dinamik, dinamik. Yeni katılanlar var.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Ya reisim,
Evet.
Sayın Bakanım, bu şerefe nail oldum. Reisime plaket vermek bana büyük bir onur. Bu resmi hep saklayacağım.
Seni başbakan yapamadım.
Evet Murat'ım. Ve
Sen de yardımcısı yapardık.
evet. Görüyorsunuz ki Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği hep beyaz saçlı değil, simsiyah saçlıyı da geleceğini hazırlıyor. Reisim bize böyle öğretti.
Ama reis, sen saçını boyatacak mısın?
Gel gidelim Sayın Bakanım, rica ediyoruz.
Ne için?
Bu resmin içerisinde karenin sizin de olmanızı istiyoruz. Belki bir e, Sayın Dekanım.
Sayın Dekanımız da.
Evet.
Yok hoca, hocam
Hocam siz de buyurun. Yani şey değil ama buyurun Sayın Dekanım.
Evet,
Hocasız hiç olmaz. Ben bugün hocamı e, haberi yok ama bizim törende andım.
Hocam gel.
Hocam e, seksen yedi yaşında. E, bana bir hikaye anlattı.
Ha, orada şey var öyle mi?
Bizim Mektebi Ali'nin e,
Arifçim sen de gel de Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği olarak.
Çanakkale Savaşı'ndaki durumuyla ilgili. O yüzden önemli bir şey.
Gel abi.
Gel Arif. Arif de yani belli bir yerde başkanlık divanı olarak da burada olalım. Başkan, başkan yardımcısı.
Aile fotoğrafını sen çekiyorsun. Kalan herkesi çağırayım.
Evet, rica ediyorum kalan tüm arkadaşlarımız buraya gelsin. Topluca bir resim alalım. Bunu kitabın tam arka sayfasına veya ön sayfasına yer aldıralım. Sığabildiğimiz kadar hocam arka, yan hep beraber topluca kalabalık. Şeye, kitabın içine hocam koyuyoruz ya bazen böyle resim. O ebedi kalır.
Sunucumuz da gelsin.
Sunucumuz. Kızım sen de. Onu hallederiz ya şey.
Gösterici de gelsin.
Alabiliyor musun Nusret'ciğim? Çok güzel.
Erdoğan.
Gelin ya, öne geçin.
Neyse iki parça çek.
Sunucumuz geldi değil mi?
Geldi. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Sabırlılar.
Tebrik ederim.
Evet. Sabri'nden de iyisi.
Şimdi şeye mi? Otele mi?